Umarım ölmemiştir ya. Bu arada dediğiniz gibiyse.
Oğlum ölmez lan.
Ha?
Oğlum dönüşmüyor mu direkt ısırdığı?
Ya direkt
Direkt dönüşmüyor ya.
Tamam tamam, istediği kadar yesin bitirsin, yine parçalarından yeniden doğacak, kurt adam olacak, kendini iyileştirecek.
dönüşmüyorlar da.
Evet o da ölmeyebilir he. O da ısırıp bırakabilir.
Doğru. Hayırlısı abi, göreceğiz. Bu da iyi gidiyor ha.
Ben canavarların öldürmesinde sıkıntı yok ya. Bu elemanların ölmemesi lazım.
Ha,
Evet.
1v1 atarken.
diyorsun. Hop.
Lan bir çarpsak iç organlarımız parçalanıyor.
Hop. Evet, o yüzden ıskalamamamız lazım. Selam Bobby. Tamam. Devam. Sakin kal reis. Tamam. Güzel.
Bakayım mı?
Bırak bırak. Kanka o <laughs> az daha gitsin.
Az daha gitsin.
O kırmızı şey gittikten sonra bırakabiliriz. A
Yarrağı yedik galiba ya.
<laughs> Yok tamam.
Yok lan.
O.
<laughs> Lan adam geri mi dönüyormuş?
<laughs> Orada bir yutuyordum dediğimi. Bu arada <laughs> çok büyük kötü olurdum.
Oğlum yakalandık lan galiba.
Oğlum böyle çok yaşamayız ki.
Yo, come on, man. You gotta help me.
I do?
Yeah, I promise.
Oğlum yakalanmışız.
I won't tell anyone anything.
No, man. Family first. Besides, I'll get in trouble.
Ya Dominic Toretto musun sen reis ya?
Bak bu öldü şu an. Abi saplayacağız.
Bıçaklıyorum. Bunu saplıyorum.
Sapla sapla.
Bunu saplıyorum.
Hepatit O.
Oy!
Ow! You stabbed me!
Yeah, fucking hurts, don't it?
I've never been stabbed before.
<laughs> Süper adam koyayım, hiçbir şey hissetmiyor.
Yapma ya.
No, it really hurts. Dad!
Oğlum kalbine sapladı lan. Nasıl yaşıyor oğlum? Ne bu öldü ya.
Oğlum bu da çok geri zekalıymış. Bunu bıraksak da bir bok olmaz.
Laura.
Oo.
Sakin ablam.
Ooh, hey, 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 it's me, it's me.
Bitme, ısır be, ısır ısır.
Isır ısır. Isır.
Isır, ısır.
What the fuck happened to you?
Oh, you know, nothing out of the ordinary.
Her zamankiler ne ya?
Ya hala şaka yapıyor. <laughs>
Her zaman başıma gelir. Bizim mahallede çok sık bunlar.
Oh, about
<laughs>
Isır, ısır, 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 ısır.
I'm so sorry.
<sighs> That bad, huh?
Mal mısınız siz ya?
I keep trying to fix it. Whatever this is, people keep getting hurt. First Max, now you.
Şaka yapalım mı?
Şaka ya bize bu yakışır.
Şakamatik.
Zenciye bu yakışır.
Şakamatik.
Böyle ölelim.
<laughs>
Ya ölüyorken bile
I mean, I didn't understand it,
Son şakasını yaptı.
250 gram
but
You shouldn't
peşinde, anladın mı?
Şey değil mi?
have.
Son şakası güldürmedi.
you think?
<laughs> Acımız büyük.
It's okay.
Am I dying?
Yok canım.
You've lost a lot of blood.
But it'll heal though, right?
Aynen.
Oğlum ya biz bıçağı saplamasaydık bu kız gelip o adamı öldürürdü ya.
Evet ya, bir de oğlum o adam bizi öldürmeyi de beceremezdi, ben söyleyeyim sana.
Wait.
Çok mu almış?
Maybe it will.
Ama bunu nereden bileceğiz ama bu kızın geleceğini?
Evet.
What?
Ryan,
Ah!
Aynen.
Tamam.
if you let me bite you,
Evet. Buna evet basıyoruz. Buna evet basıyoruz.
What?
if you let me bite you, it means you'll be infected, which means,
Which means it will heal.
yeah. But it also means,
Yeah, I got it, Big Bad Wolf.
Ryan, I don't have much time. I can feel it, like it's fighting to get out. If you let me bite you and you heal, then
Then I have to kill Chris.
it's not killing Chris, it's killing a werewolf.
Aynen öyle.
It's saving your own life, and mine, and Max's and your friends too.
Let you bite me and live to kill Chris Hackett, or bleed out and die.
Seçeneklerimiz net.
Pretty much, yeah. It's your call, for now.
Ölecek biraz da uzatırlarsa kan kaybı.
<laughs> Bir de romantik bir konuşma alalım.
So we doing this or no?
Ver bir alt dudak.
Yapıyoruz tabii ki oğlum ya.
Saçmalamayın aga.
Kabul et ya, aynen öyle.
Saçmalamayın. Yani net.
Bu sahneyi merak ettim.
Do it.
Eyvallah.
Okay.
Pipisinden ısır.
<laughs>
<laughs> Daha büyük çıkar mı acaba?
Nice and tender for you.
Bilemiyorum. Yeterince büyüktür ya bence zaten.
Hadi be, ölmesini mi bekliyorsun? Isır. Yok abi.
Hayır.
Güzel.
Canavarken ısırması gerekmiyor mu?
O da etkiliyor ama
Oha.
hani seçeneği ona bıraktı. Kopardı eti. Biraz acıkmış bizimki.
He should start to feel better soon, I guess.
Evet ya, bayağı iyi o. Serhat.
Fuck. We gotta go.
Gidiyoruz.
You got it.
Anında etki etti ha.
Onun kajusu var. O çok iyi. Tuzlu fıstık gibi kaju.
Ha, o da iyi. Bobby acaba hayatta mı?
Koca adam mı?
Aynen, bahçeden bayağı başarılı bu arada. Aynen o koca adam bıçakladığımız.
These guys never throw anything out, huh?
So, do you want to give me some direction on what we're looking for specifically?
Well, most of these cars look like they've already been stripped for parts. Just empty frames and chassis, which doesn't help us much.
Bu kadar da zeki olma ya.
Okay, so we're looking for engines?
Git biraz Avrupalı ol.
Well, anything relatively intact.
Çok yok galiba zaten. İnsanlar çok almadığı için ama bulabilirsin. Gerçekten kızı kontrol etmiyor muyuz ya?
Looks like we got our work cut out for us, huh?
Try not to make too much noise.
Oh, right. Anything by you?
<sighs> Not yet. Keep looking.
Buldu mu bir şey? Nedense bizim kız bulacakmış gibi geliyor. Bu oğlandan bir şey beklemiyorum.
Beyler.
Devam. Sağ sol.
Hocam aynı yere çıkıyor yüksek ihtimalle.
Soldan gittim.
Ve duyulur.
Ne oldu lan?
Ya, ışık ya. Sensörden korktum.
Bir şey yok gibi burada. Devam ediyorum. Ya yanıp durma. Tamam, şuranın içine gireceğiz.
Hmm.
Bu ne? Basma onu. Bas. Yani iyi ki ses yapma dedik değil mi?
<sighs> How are we gonna end up in a documentary?
No. Shut up. Come on, let's go.
<laughs> Yukarıya çıkıyorum beyler. Eğer otomatik sokmuyorsa oraya. Var var. İyi yapmışsın, güzel o.
These sons of bitches had it all planned out.
Bu arada bizim o çıplak herif yüzünden yaşıyoruz bunların <laughs> hepsini.
Harbi ya.
Who's T?
Mm.
Gerçekten.
Looks like these guys were cooking the books a little.
Dodgy.
You said it.
Son chapter'da mıyız?
Yok 10 da var galiba.
10 da var.
Biz.
Şu an sondan ikincideyiz. Bu arabada bir halt yok gibi. Işık mı yandı? Söndü mü? Ha, bizim kız yürüyünce yandı galiba. Ay. Evet beyler, ne taraf?
Bilmiyorum, gezeceğim.
Her zaman solcuyuz.
Tamam.
Bakayım mı diğer yerlere de? Çıkayım mı?
Sana kalmış. Bak bence ama bilmiyorum.
Ah! Sorry, that was scary.
Aa.
That's so annoying.
Aa, beyler kusura bakmayın sinirlendim.
We are being hunted by literal monsters, and this is what bothers you?
<laughs>
Yeah, both are bad.
Bari şu salağı da ısırttıralım da eli geri gelsin ya.
Nereden gel? Ha şurası şey. Sen nereden geçtin lan? Ha şu ortadan geldi. Şu tarafa bir bakıyorum. Sonra ortadan giderim. Dönerken.
Canavarla vs atma meydanı burası ya.
Evet çok bir şey geliyormuş gibi. İyi tamam ya, gidiyorum aga.
Burada bizi sikecekler de neyse.
Hadi hayırlısı.
Oğlum kaslı çocuk öldü mü lan acaba?
Ya ben onun öldüğünü düşünüyorum ama göreceğiz.
Oğlum film ve oyunlarda ne olur?
Look,
Gözlüklü ve şişmanlar ölür ilk önce.
Hah!
Aha, her yerde araba var zaten.
O çalışan araba gibi ama. Evet hepsi hurda oğlum. Bak bu havada sağlam duruyor.
So, you ever operated a crane before?
I actually used to be pretty, pretty good at the claw game at my local arcade. The kids used to call me the grabber.
Aa, aa.
Ya anlatacağına yukarı çık yap ya.
I hear that, yeah.
Look, why don't you see if you can lower it down so I can take a look under the hood?
Arkamı kolla. Silahı sakın.
Arkamı kolla ya.
Aynen aynen.
Tek elle ne yapacaksın?
Aynen.
Gerizekalı.
Sure, yeah, sure thing. Just watch my back, yeah?
Yeah.
Bu arada bizim kız ışıktan rahatsız olmuştu. Bu sensörler işimize yarayabilir.
Otomatik oğlum zaten onlar.
Hayır, kaçarken onların şeyine doğru kaçabiliriz yani.
All right. Looks like somebody's mom never taught them how to clean up after themselves.
Ne anlatıyorum be abi ya.
Okay, let's see what we're working with.
Şimdi yanlışlıkla pat diye arabayı düşürmesi yok mu?
All right, not too complicated. And welcome back, Grabber.
What the hell is going on?
What the fuck?
Bad. Gosh.
Radyoyu açma reis.
All right. Here goes nothing.
<laughs> Kızın tepesine bırakması yok mu?
O mallıkta bir reis bu arada.
You did it!
Yeah, I think I found my calling.
Japon etkilendi.
Aynen.
About time!
Peki mıknatıs silahı nasıl çekmiyor?
Well, maybe we can see if we can try and get this thing running.
Wow.
Sorgulamıyor muyuz onu?
<gasps> Score.
Sorgulamıyoruz ya. Aha.
Oh, no.
Aha.
Aha.
Uyar uyar, arabayı kaldırıp ne yapacağız?
Uyar uyar.
Harbiden.
Kız yem edecek.
Shit.
Aa, Caitlin'i arabaya bindirip kaldırabilirdik.
Düşebilir ama.
There's something coming!
What?
Hide!
Ha.
Şimdi arabayı kaldır lan.
Ha şimdi kaldır. Kaldır abi. Aferin.
Oh, fuck. Dylan!
İndir indir indir.
Get the damn werewolf off the damn car! Ah!
Oh, fuck.
Hurry the fuck up!
Kornayı çalak. Kaçıyordu sesten sanki bunlar.
Korna korna. Evet.
Tamam.
Şu ana kadar yapar kaçardı aslında karın çığlığından da.
İyi hatırladım Batu.
Bak rahatsız oluyor lan.
Hayır.
Atlama.
Oo.
Bir şey diyeyim mi?
Bel kırıldı.
Aynen.
Abi Japonsun dedik, zekisin dedik.
O ne lan?
O ne lan?
Aha! Lan Batu! <laughs> Oo, çok güzel müzik çalıyor. <laughs> Gel bakalım pislik. Gel bakalım. Hop.
Isırtsak mı kendimizi acaba ya?
Ay amma.
Senin silahına ne oldu kızım?
Arabayı üstüne indir ya. Hadi.
Peki ya bu arkadaşlarıysa? Gerçi bir bok olmuyor ki bunlara. Bunların.
Hadi be oğlum yaparsın. Oynat onu.
Diğer kolunu kullan.
<laughs> Diğer kolunu kullan. Çok iyi. Çok iyi.
Ölmeyecek zaten yüksek ihtimalle.
Aynen.
Ölmemesi lazım.
Bence de ölmeyecek de. Peki abi şimdi biz asıl kurt adamı öldürünce hepsi dönüşecek ya. Bu arabanın altında kalana ne olacak?
Dönüşüp ölecek.
<laughs> Eyvallah.
Ölmez ki. Arabanın altına insan girecek kadar boşluk var.
Dylan, thank you. You actually saved my life. For realsies.
Yeah, no sweat. I just can't wait to see who they choose
What?
to play me in the movie about how brave I am.
<laughs> Hala.
Okay.
Aklı fikri filmde. Aldınız mı parçayı?
So much for our brilliant escape plan.
Yo.
Okay, back to the lodge.
Are you nuts?
Ama parçayı alın.
Better than being out in the open. Come on.
Almıyoruz galiba. Abi bizim şu oğlanın ölmemiş olması lazım bu arada şu an.
Sen niye aşık mısın ona? Niye taktın bu kadar?
Oğlum kaçacağımız şey onda olduğu için. Şu an bak bu parçayı da alamadık.
Ya donundan monundan buluruz ya.
<laughs> İnşallah. Emma bir halleder diyorum. <laughs>
We can't just sit here.
Why not? Dylan said it's safe here.
Well, <laughs> yeah, I don't want to be waiting around.
Salak olma.
But that's literally all we need to do. Just wait until morning, right?
Fine, but we need protection. Go see what you can find. It's better than just sitting around.
İşi de kilitledi. Hop.
Oh, fuck.
Bence bu arada burada hiçbir şey yok şu an. Bir de biraz bir şey göreymişiz, iyiymiş. Evet beyler. Ne yapalım?
O ne lan?
O bizim cadı kadın ya. Bence.
O bizde yabancı değil ya. Cadı karı bizim.
Aynen. O bizden ya. Tarotçu karı.
Huh.
Looks like the main fuse is gone.
That's why there's no power? Why would somebody do that?
What is it?
Silver shells.
How'd they get down here?
The hunter must have dropped them. This is probably how he got upstairs and attacked Caitlin.
These fucking guys are everywhere.
Abi şimdi bununla mı interaksiyona gireyim, ön tarafla mı? Ne diyorsunuz?
Hmm.
Çünkü bu kırılacak. Bu net.
E tamam o zaman diğerine git.
Bekleyemiyor muyuz böyle?
Bilmiyorum, bekleyebiliyor olabiliriz bu arada.
Yok yok böyle bir yok böyle bir seçenek.
Bakayım mı? Kızla şeye girmeye çalışmadım. Varsa öyle bir seçenek.
Yok gibi. <laughs>
Hanım hanım otursalardı ya.
Değil mi? Bunu beraber karar verelim abi. Yine de deneyelim derseniz çıkmayı deneyebiliriz.
Yok abi, hem zayıf kırılacak bir de şişkoylayız yani. Banko kırılma garantili.
Hope it holds.
Ha.
Bu kadar mı? Evet.
Yani sike sike
Sike
Ya aynen bir yerine
kırdıracak
sike kırıyoruz evet.
gidecek.
galiba bizi.
Gerçekten. Mükemmel.
Bari diğer kızı çıkarttıralım ya. Bu kesin kıracak.
Yani.
What'd you find?
Oh, just checking out this ladder.
Sakin ya.
Is that a tiny little door up there?
Yeah.
Well, open it up.
Oldu paşam.
Why? We don't know what's up there.
Exactly.
Have you not been paying attention, like, at all?
Okay, what I mean is it might be good for us to have an escape route. You know, we don't know what's up there. The lodge, there also could be a way for us to defend ourselves.
Okay. Guess that makes sense.
Evet, quick time event geliyor gibi. <laughs> Sakin çık.
You all right?
Oh, well, yeah. Yeah, that was close.
Okay.
What the fuck? Diğeri gelmiyor mu?